Bugün sizlerle beraber yanımda Mine var.
Lan <laughs> ikimiz de Miraç Mine dedik. Evet arkadaşlar. Mira gider misin? Bu da benim kardeşim, gider misin? Arkadaşlar bugün
Super Heroes oynayacağız.
Evet.
O yüzden tabii bir zahmet açılırsa göreceksiniz.
Bu sefer ben oynayacağım.
Peki oyna.
Demin video çekmişiz ama çekmeyi unutmuşuz yani öyle bir şey oldu.
Kayıtta hata oldu diyelim.
Oraya ne oldu? Şimdi elimi görüyorlar mı arkadaşlar?
Yok, görmüyorlar. Bu sadece ekran kaydı da.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar benim oyunlara ne oldu?
Bilmiyorum.
2 saattir açılmasını bekliyorum.
Arkadaşlar ben yürüyorum ama görmüyorsunuz tabii ki de. Bir günde gösterelim. Bir like gelsin yüzümüzü gösterelim.
Kimse istemez.
Bir like gelirse yüzümüzü göstereceğiz ikimiz.
Tamam. Daha güzel bir oyuna geçelim. Hill Climb Racing. Bu oyunda yarışacağız. Adından da belli olduğu üzere.
Allah'ım. Evet. Zefi!
Yine bak bak bak.
<laughs> Götümüze bir şey geliyor. Ya.
Öyle deme kayıtta.
Arkadaşlar benim dediğimi siz izlemeyin sakın. Kaç kişi izliyor? Ben izliyorum desin. Lütfen. Abone ve like atsın. Ben de fidget videoları çekiyorum, görüyorsunuz belki de.
Çok uğraşıyoruz. Aslında pek uğraşmıyoruz. Ekran kaydı kullandığım için kimse beni dahi görmüyor. En fazla ekran arkasında elimizi suratımın yansıması var.
Evet işte. Bir like gelirse yüzümüzü göstereceğiz.
Onun dışında kimse
Evet arkadaşlar yüzümü görüyorsunuz.
Tabii şuradayken fark ediyorlar. Şu anda yükleniyor yazısının altından bile suratını gösteriyor. Tamam, şimdi bu benim yeni aldığım araba. Yarış aracı.
Şunu alsaydın ya.
Ama
Dur bir. Lan.
ne yaptın Mine?
<laughs>
Bu da en iyi aracım. Yarışma kamyonu.
Seni bir... Lan gene oluyor. Oha.
Hangi araba?
Bunu aldın mı?
Aldım.
Aa, onu al, ben süreceğim onunla.
Tamam. Başla.
Başlıyoruz. Başlasana bak. Arkadaşlar oyun dönüyor. Hemen nasıl gideceğiz? Böyle mi?
O fren, bu gaz.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Abi bu nasıl araba diyor aklımıza?
Bilmiyoruz biz de. Daha yeni gördük.
Ben aldım ama sıram değil.
Ben de oynayabilir miyim? Tamam sen de arkadaşlarına merhaba de. Evet 3 kişiyiz şu an.
Merhaba arkadaşlar.
Öyle değil, biraz dur dur. Bu araba çok
Şimdi eller havaya. Gitsene lan.
Kimler var ki bu oyunda konuşuyoruz?
Gidemiyorum. Gidemiyorum Allah.
Mine neden konuşuyoruz ki kimse bizi duymuyor.
Çünkü burada kayıp şeysi var.
La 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 la.
He, merhaba. Merhaba arkadaşlar, biz üç boklarız.
Arkadaşlar uçuyoruz gördüğünüz gibi.
Hayır zaten öyle demeyin diyor.
Burada videonun linki ne zaman vereceğiz?
Var.
İşte YouTube'dan izleyecekler. Hadi.
Benzinim olmadığı için arkadaşlar benzinim olmadığı için yürüyoruz. Hızlandık. Uçuyoruz.
Biraz da geliyor tamam.
Arkadaşlar
Arkadaşlar benim gitmeme bir saat beklememiz gerekiyor. Gitmiyor. Adam ister. Tamam. Tamam.
Ortalık karıştı.
Evet arkadaşlar ortalık karışıyor.
Mine annesine söyledi Amira.
Arkadaşlar gidemiyoruz.
Tutun. Hadi. Hadi yürü.
Lan benzin yok. Hadi git.
Aa, benzine.
Uçabiliyoruz. Hadi 9 oldu 8. Arkadaşlar benzinim bitti ve tamam istediğin arabayı seç.
Sıra bende.
İstediğin
Ödül ne yapacağım?
yok.
Hayır hayır.
Arkadaşlar şimdi
Basın.
Devam etmek için dokun yazıyor.
araç buradan istediğin arabayı
Bazıları kilitli, onları almadım da olanlardan seç. Aynen.
Bu üçü mü? İkisi. Hayır istemiyorum ben.
arkadaşlar istediğin
Benim daha hiç onlar.
Abi bu ama niye olmadı?
Tamam. Bas.
Bastım ama ben. Aha bu.
Başlaya bas. Kör müsün kızım?
başla. Kör kız.
Sans motor. Allah neye basacağım?
La o fren mal mısın?
Geri gidiyor. O ileri gidiyor.
Allah Allah.
Allahu Ekber uçuyor. Esile uçuyor arkadaşlar. Beynimiz
Adamın boynu kırıldı.
Teşekkür ederim. <laughs>
Şimdi sıra bende.
Evet, şimdi Miraç'ta. Ben gene o yürüyen arabayı alacağım. Çok eğlenceli.
Ben de yürüyen arabayı alacağım.
Reklamlardan sonra yayında.
O sırada reklam.
Reklam.
Bana daha kimin?
Annemin.
Ne yapayım?
Arkadaşlar ASMR yapıyoruz o zamana kadar.
Tamam tamam açıldı, abartmayın.
Clamping. Ben şimdi Frans.
Ana şu ne kadar?
<laughs>
Ondan bakın bu benim en güçlü arabam.
Sonra benim ha. Miraç'tan sonra benim.
Ama süper benim burada.
En kötü sirenini de
Hayır. Bana bak, ben yürüyerek gidiyorum. <laughs> Görmedin mi?
en kötü sirenini sen de iki.
Ben yürüyerek yürüyen araba aldım. Mal mıyım lan ben?
Ne yapayım? Bir saniye. Ya tamam.
Evet, kuzenlerim şu anda dondurma almaya gitti. Arka taraf şu anda bayağı karışık. Oo, düşmeyelim. Evet. YouTube'da o kadar kanal varken birinin açıp da daha yeni video atmışsınız. Video çekiyorum anne. Neyse. Videomuzu sonlandıralım en iyisi. Yavaştan. Çünkü dondurma almaya gidiyorum. Yani zaten yaşımın 10 olduğunu düşünürsek. Ama neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.